1973.
1989 doğumluyum.
2001 doğumluyum, 20 yaşındayım.
9 Eylül Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme Bölümünde okudum.
Hacettepe Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunuyum. En zor bitirilen felsefe bölümlerinden biriydi. Hatta en zor olduğu söyleniyordu.
Marmara Üniversitesi'nin Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler bölümünü okuyorum.
3 ay içinde bir iş bulmuştum.
Zaten alanınızda iş bulamıyorsunuz. Önünüze işte KPSS çıkıyor. Askerlik, polislik, hatta sonradan bekçilik sınavları çıkıyor.
Bırakın okumayı, bir kitabı bile, bir sinema biletini bile zar zor alabilen hani bir jenerasyonuz artık.
Ben işe girdikten hemen sonra, yani yaklaşık bir yıl içinde evlendim. Eşimle birlikte kirada oturuyorduk. Kendi evimiz yoktu. Bu süreçte hemen ilk yıl arabamızı almıştık.
Hayatımızı kuramıyorduk. Bize verilen, bize reva görülen ücretler asgari ücret, hatta bunun altı da oluyordu.
Biz çalışırken de, sınava hazırlanırken de veya bölümü okurken de beklentilerimizin diğer jenerasyona göre minimum olması. İçe yönelik değil de daha çok böyle dışa, yurt dışında ve ülkeden gitmeye yönelik büyük hedeflerimiz var.
Hadi bir kaset koy da şöyle bir neşelenelim Semra Hanım.
Son 4 senenin 3 senesi nüfustan daha küçük büyüme. Nüfustan daha küçük büyüme fukaralaşmadır.
Bu aşkı, bu heyecanı holdinglerin milyarları aşabilir mi?
Tarımdan kopan, kırsaldan kopan insanları kentlerde refaha eriştirebilmek için bunlara istihdam imkanı yaratmak zorundalar. Ve geliri de bu refahı bu kesimlere vermek istediğiniz için de ekonomideki kaynakları bunlara yönlendirir. Bir de bakmışsınız ki bu insanlar hem bu mukaddesatçı düşüncelerine sahip olarak hem de kırsal kültüre sahip olarak kentlerde çoğunluğu oluşturmaya ve bu düşünceler ve bu kültür üzerine yeni bir siyasi rejimi inşa etmeye başlamışlar. İşte 2000'lerin Türkiye'si budur.
Orta sınıfın dışında çok fakir olanlar veya çok zengin olanların aslında toplumu bir değiştirme talebi kesinlikle ortaya çıkmıyor. En alttakilerin zaten günlük geçim dertleriyle, açlık tokluk sınırında geçen zamanlarıyla ne bir demokrasi talebinin ne bir değişim talebinin bir parçası olmaları mümkün olmuyor. En zengin dediğimiz sınıf içinde aslında mevcut düzenin faydalananları olarak da okumak mümkün. Onların da değişim talebinin çok kısıtlı olduğunu görüyoruz. O nedenle de demokrasilerde genellikle orta sınıf en çok değişimi talep ettiği, en çok ekonomik politikalardan etkilenen.
En azından birkaç yıllık krediyle sıfır araba alma gücümüz vardı. Öyle söyleyeyim ve o dönem hepimiz eşimle ben daha düşük maaşlar alıyorduk tabii ki. Çünkü mesleğe yeni atıldık. Ünvanlarımız düşük seviyedeydi. Ama buna rağmen aldığımız ücretlerle borçlanarak bir kısmı parayı kendimiz koyarak bazı şeylere daha kolay ulaşabiliyorduk.
90'lı yıllarda ben daha çocukken benim büyüklerim, abilerim, ablalarım filan üniversite okuyanları kastediyorum. Onlarda böyle bir kaygı yoktu. Yani üniversiteyi bitiriyorlardı ve muhakkak bir yere yerleşiyorlardı. Bir üniversite mezununun mezun olduktan sonra ben ne iş yapacağım kaygısı yoktu açıkçası. Ben böyle bir şeyi hiç duymadım. Hiç böyle bir kaygı içinde bir yaşça benden büyük olan gençleri böyle bir kaygı içinde görmedim açıkçası.
Ve mezun olduktan sonra da bu şartların çok da değişebileceğini düşünmüyoruz. Bir kabullenmişlik de var üstümüzde.
Birkaç yıl sonra da kendi evimizi aldık. Elimdeki arabayı satıp onu bir peşinat yapıp ev aldım ve belki şaka gibi gelecek ama çektiğim kredi 2 yıllık bir krediydi, konut kredisi. Şimdi bakıyorsunuz insanlar 10 yıl, 12 yıl, 20 yıla kadar konut kredisi arayışına giriyorlar.
Daha kötüsü dediğim şu, hizmet sektörü diye özel sektörün şişirdiği bir balon olduğunu düşündüğüm özel sektörde, hizmet sektöründe biz o acımasız çarkların içinde bulduk kendimizi. Hizmet sektöründe zaten çok ağır çalışma koşulları vardı. Yani biz üniversiteye başlarken, o işte kampüse adımımızı atarken müthiş bir heyecanla başladık. Ama geldiğimiz nokta işte piyasa koşullarının acımasız çarkları oldu. Şimdi böyle muazzam bir hayal kırıklığından söz edebilirim size.
Bizim problemlerimiz sadece ekonomik değil. Hadi ekonomiyi bir şekilde düzeltti diyelim yeni gelen olası iktidar. Bir şekilde düzeltti ama bence Türkiye'nin kumaşında bir sorun var. Ve bu kumaşı Yeni gelen iktidarın da düzeltmesi bana imkansız gibi geliyor.
Her toplumda olması gereken bir husus vardır. O da sınıf mobilitesi. Yani mesela Hindistan'a gittiğiniz zaman Hindistan'daki geri kalmışlığı iktisadi kalkınmacılar genellikle o mobilitenin eksik olmasından, kast sisteminden kaynaklandığını ifade ederler. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde bence çok başarılı bir şekilde başarılmış olan sınıfsal mobiliteyi sağlayacak bir eğitim kanalı söz konusuydu. Gerek eğitim yoluyla, gerekse asker ve bürokrasi yoluyla Türk toplumunun farklı kesimleri arasında sınıfsal mobilitelere imkan veriliyordu.
Ben 1980'lerin sonunda 90'ların başında okuldan yeni çıkmış bir mühendisin asgari ücretin 5 ila 7 katı arasında bir işe giriş maaşı olduğunu bilirim, hatırlıyorum. Şimdiki gençler açısından bu hayal bile edilemeyecek bir düzeye geliyor.
Tabii ki asgari ücretten çok daha yüksekti maaşlarımız. O dönemde Devlet İstatistik Enstitüsü'nün açıkladığı enflasyon rakamları tabii ki birçok şeye baz olurdu. Neydi bu? İşte maaş artışlarında Devlet İstatistik Enstitüsü'nün açıkladığı enflasyon oranı artı refah payı gibi zamlarla insanlar maaşlanırdı. Tabii şimdi enflasyon var ama devletin açıkladığı enflasyon gerçek enflasyondan çok çok aşağıda.
10 saat, 12 saat, 14 saat bir günde, yani bir gün 24 saat. Hele ki İstanbul'u baz alalım, yol süresini de katın. Haliyle aslında 24 saatinizin neredeyse 17-18 saati bir işte geçiyor. Ve bunun karşılığında sosyal güvenceniz bile bazen olmuyor. Çok düşük ücretler alıyorsunuz. Yani bugünün asgari ücreti işte 4253 liraysa, hadi diyelim o da insaflıysa size işte 4500 veriyorum diyor.
2005 yılında ortalama ücret asgari ücretin 2.2 katıydı. Bugün 2019 yılı için söylüyorum. En son rakamlar oradan geldi. 1.7 katına düşmüş durumda. 2021 veya 22'yi bilebiliyor olsak ben eminim ki bu 1.4'e falan düşmüş olacak.
Ben kendi oğlumdan örnek verirsem 14-15 yaşından beri yurt dışına gitme hayali kuruyor.
Orta direğin işte evi olur, arabası olur, yazın tatiline gider. Bize aslında propagandası yapılan şeyler bunlardı. Ama biz üniversite mezunları olarak, yani bize deniliyordu ki ya siz okuyun, siz dirsek çürütün, bunlara sahip olun. Bu bir orta direk hayaliydi. Biz baktık ki bunlara sahip olamıyoruz.
Kendisi için değil, O gençler bu ülkede sahip olduğu vasıflarla yaşayamadıkları için, evlenemedikleri için, çocuk sahibi olamadıkları için, çocuk sahibi olsalar bile ekonominin normal handikapı içerisinde, sorunları içerisinde o çocuklara sahip kendilerinin en azından elde ettikleri eğitimi nasıl sağlayacaklarını bilemedikleri için endişe içindedirler. Yani olayı sadece bencilce o gençlerin yurt dışına kaçmasını gelir arayışı olarak düşünmemek lazım. Kendi sahip oldukları imkanlara kendi çocukları sahip olacak mı? Benim neslim böyle bir endişeye sahip değildi. Çünkü devlet okullarında en azından belli standartta eğitim alıp iyi okullara, yurt dışlarına gidebiliyordu. Bu imkanlar vardı. Ama şu anda devlet okullarının böyle bir imkanı yok. Dolayısıyla aynı pozisyona benim kendi çocuğumun gelebilmesi için benim cebimden ekstradan para çıkması lazım. Ben o parayı nereden bulacağım? Endişe budur. Gençlerdeki endişe budur. Gelecek endişesi budur. Mal, mülk endişesi değil.
Ne biz, benim jenerasyonum üniversiteyi bitirdikten sonra içten gelerek gülümseyebildi ve geleceğe huzurla bakabildi. Ne bizim kardeşlerimiz olan gençler kaygısız biçimde umutla geleceğe bakabildi. Çünkü bizler bugünümüzü bile kaybetmişiz. Kaybetmiş durumdayız çoktan.